Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar efsanevi bir güne uyandık. <gasps> Okul, ah okul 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 arkadaşlar, örümcek çocuğu okuldan almayı unuttum, durun hemen hızlıca gidelim ve örümcek çocuğu okuldan alalım arkadaşlar. Ha, arkadaşlarıyla bekliyormuş, tamamdır.
Neredesiniz efendim, neredesiniz? İki saattir bekliyoruz, çocuğun başından da ayrılamadım.
Babacım neredesin?
Örümcek çocuk kusura bakma ya, gel bakalım seni bir götüreyim. Teşekkür ederim hanımefendi. Arkadaşlar hemen örümcek çocuğu ben bir e, eve götürelim dostlarım şöyle hızlıca. Dostlarım gördüğünüz gibi bugün çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Size ne göstereceğim? Bir önceki bölümü izlemediyseniz arkadaşlar şok olacaksınız. Hemen şöyle örümcek çocuğu içeri bırakalım. Ve arkadaşlar şöyle bıraktık bakalım.
Ah, sonunda aşkım, nerede kaldınız ya?
Babam beni almayı unuttu.
Ne?
E, kusura bakma, kusura bakma, kaç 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 kaç. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Burada koskocaman siren kafa.
Dostum neden burada tutuyoruz ya? Komşulardan şikayet de alıyoruz. Herkesi korkutuyormuş. Şu an çıkardığı sesler bile çok ürkünç.
Merak etme, merak etme. Arkadaşlar bir önceki bölümümüzü izlemeyenler hemen izlesin. Çünkü arkadaşlar bu bizim kölemiz. Evet dostlarım, siren kafa kölemiz oldu ve bizim istediğimizi yapıyor arkadaşlar. Ve bir de başka hangi kötü e, yaratık bizim kölemiz biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki de Herobrine arkadaşlar. Bu arada dostlarım Brawl Stars çekilişi açıklandı arkadaşlar. Nerede mi açıklandı? Instagram hesabımızda arkadaşlar. Ekranda çıkıyor. Hatta durun bakalım tabela nerede? Evet arkadaşlar şu anlık Instagram hesabımız bu. İsmi değişebilir ama arkadaşlar güzel olur. Ee, bu arada arkadaşlar bu Instagram hesabında e, Brawl Stars çekilişini kazananlar arkadaşlar açıklanıyor. Bence bir takip edin arkadaşlar. Zaten sürekli eğer video like atıp kanala yorum yapıyorsanız ve kanalımıza da aboneyseniz arkadaşlar ben her gün için iki kişiye çekiliş yapacağım arkadaşlar ve bunu Instagram hesabımızda hikaye olarak paylaşacağım arkadaşlar ve orada kendinizi görürseniz hemen bana mesaj atın arkadaşlar. Zaten arkadaşlar ben iletişime giriyorum. Zaten hani e, kazananın altına yorum da attığım için arkadaşlar zaten oradan hallediyoruz ve ben orada elmaslarını yüklüyorum ve arkadaşlar e, o da gidip Brawl Pass alıyor dostlarım. Ve bu arada arkadaşlar daha fazla Brawl Pass isteyenler bir video like atsın arkadaşlar. Çünkü e, bugün bayrama özel üç kişiye Brawl Pass çekilişi yapacağız arkadaşlar. Ama daha fazla yapacak gücüm olmadığı için arkadaşlar üç kişiye yapıyorum. Ve dostlarım bir de şöyle bir şey var. Ee, Brawl Stars'ta yani Brawl Pass kazanamadınız mı arkadaşlar? Ben üzülüyorum. Hani kazanana seviniyorum ama e, kazanamayan arkadaşlar mesela üç bin kişi katılıyor.
üç bin kişi katıldıktan sonra üç kişiye çıkıyor ya. Diğerleri için üzülüyorum arkadaşlar. Bir daha Brawl Pass çekilişi yapmay- yapmayalım diyorum ama siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Brawl Pass çekilişi yap diyorsanız şu an videoya like atın. Yapma diyorsanız arkadaşlar beğenmeme tuşunu, unlike tuşuna basın arkadaşlar. Beğenmeme tuşuna basın bakalım. Ee, oradaki sayıya göre arkadaşlar e, Brawl Stars'taki Brawl Pass çekilişine devam edeceğiz dostlarım. Biliyorsunuz Brawl Pass'te de çok güzel büyük kutular, gizemli kutular, efsanevi kutular var arkadaşlar. Onların içinden de bir sürü karakter çıkıyor. Eğer karakteriniz eksikse bu Brawl Pass bulunmaz bir nimet arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bir bakayım like sayılarına. Hmm, tamamdır.
Bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz e, Brawl Stars karakteri ne? E,
Ee, vallahi ne bilmiyorum, yorumlara yazın arkadaşlar. Örümcek çocuk sordu. Ee, neyse arkadaşlar, size neyi gösterecektim? Hemen yukarıya çıkalım ve arkadaşlar size göstereyim hemen. Bakın dostlarım, benim bir de bir farklı kölem daha var. Arkadaşlar o da ana bu ne? <laughs> Ne arıyor? Bu nasıl girmiş buraya? Neyse arkadaşlar, şöyle hemen Brawl Stars çekilişini e, öğrenmek için hemen onur nokta p n g arkadaşlar, oraya gidin ve kimin kazandığını görün arkadaşlar. Şimdi Herobrine arkadaşlar, bakın Herobrine kavanozu. Dostlarım biliyorsunuz ki Eskişehir'den gelmeden önce dostlarım biz Herobrine'i kölemiz yapmıştık ve arkadaşlar bu kavanozun içine koymuştuk ne olur ne olmaz diye. Şimdi bunu dışarıya çıkaracağız arkadaşlar ve ondan bir iki şey isteyeceğim arkadaşlar. Şöyle hatta dostlarım iki tane yaratığı buraya koyacağım, bakalım ne olacak. Şöyle hemen hızlıca arkadaşlar şuraya koyuyorum. Bunun içinden e, çıkması çıkması biraz zor olacak arkadaşlar, bekleyelim. Hatta içeride biz de akşam yemeği yiyelim arkadaşlar. Akşam oldu. Hemen içeriye girelim. Dostlarım tekrar diyorum, onur nokta p n g, bakın şu Instagram'a bunu yazıyorsunuz, takip ediyorsunuz arkadaşlar. Hikayeler kısmında kazananlar var. İnşallah siz kazanmışsınızdır arkadaşlar.
Fakire bak sen. Benden daha kötü bir yaratığı da kontrol altına almış. Ama kontrolü altına girecek kadar güçsüz bir canavar. Neyse. Onu da kürenin içinden çıkarayım, kendi safıma katayım. Şu an fakir beni kontrol ettiğini sanıyor ama aslında onu kandırıyorum. Onu öldürmek için fırsat kolluyorum. Ve buradaki yaratıkla çok güzel şeyler yapabilirim.
Hmm, çok güzel olmuş tatlım, mükemmel ya.
Öyle mi? Afiyet olsun. Birader çok güzel yapmış yenge yalnız ha.
Yapar ya örümcek kız, çok iyi yapar. Örümcek çocuk yemeyecek misin sen?
Babacım yemeyeceğim ben.
Bir dakika bir dakika, dur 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 dur, gel girme içeriye. İçeriye girme sakın, dur aldım. Heh. Arkadaşlar burası iyice kapıyı açık bırakmayı gelmiyor ya. Bir dakika ben bir arkadaşlar kavanozun içinden çıkmış mı bir kontrol edelim Herobrine'i bakalım. Şöyle evet işte burada Herobrine.
Senden nefret ediyorum ve artık kontrolüm altında değilim.
He? Ne oldu be? Arkadaşlar yok oldu. Siren kafa, sana emrediyorum. Herobrine'i yakala ve bana getir.
Elbette efendimiz. İstediğinizi yerine getireceğim. Şimdi Herobrine'in nerede olduğunu çok iyi biliyorum. <laughs> Benden kaçamayacak. Hemen geliyorum Herobrine. <laughs> Benden kaçamayacaksın. Herobrine burada olduğunu biliyorum. Çık dışarıya. Çık dışarıya. Gel bakalım buraya. <laughs> Buldum seni.
Bırak beni oğlum. Bırak, şu an çok güçsüzüm.
Merak etme Herobrine, seninle anlaşmaya geldim. Sana teklifim şu. Fakirin etkisi altında gibi gözükeceksin. Fakirin zayıf anını kollayacağız. Fakir zayıf anında ailesini, ben örümcek çocuğu yiyeceğim. Sen de örümcek kızı veya Enes'i, fakiri de beraber yiyeceğiz. Var mısın bu işe?
Oha! Sen şu an fakirin kölesi değil misin?
Hayır, rol yapıyorum. <laughs> Şimdi sen de rol yapacaksın. Fakiri öldürmek için güzel bir an yakaladığımızda onu öldüreceğiz.
Tamam, ben varım bu işe.
Of tamam ya, haberler dinlemekten de çok sıkıldım arkadaşlar. Of nerede bu ya? Siren kafa umarım bulabilmiştir arkadaşlar. Bakayım bir. Oo işte bu arkadaşlar, bulmuş.
Efendim, bir daha size itaatsizlik yapmayacağım.
Heh, Herobrine şöyle ol. Aferin sana Siren kafa. Arkadaşlar kölelerimi görüyor musunuz? <laughs> Çok güzeller arkadaşlar. Gördüğünüz gibi korkunçlar ama bana değil. Çünkü benim arkadaşlar bunlar kölem. <laughs> İstediğimi yaptırırım arkadaşlar. Yorumlara yazın. Ne yaptıralım buradaki kölelere arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada Brawl Pass çekilişine katılmayı unutmayın. Videoya like atın, kanala abone olun ve yorum atın arkadaşlar. Otomatikmen çekilişe katılıyorsunuz arkadaşlar ve Instagram hesabından da çekiliş sonuçlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın. Bir sonraki bölümde sizin dileklerinizi buradaki canavarlara yaptıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar ama bir şey diyeceğim. Ee, bu Herobrine benim kontrolüm altından çıktıysa şimdi nasıl bana efendim diyor?
Acaba arkadaşlar S- Siren Kafa bir şey mi yaptı ki? Yoksa Siren Kafa'nın sihirli güçleri mi var? Allah Allah. Şu an bir arkadaşlar düşününce kafamda bir değişik şeyler oldu dostlarım. Yani değil mi? Evet evet. Neyse arkadaşlar ya. Bir şey yoktur herhalde dostlarım. Neyse dediğim gibi arkadaşlar Brawl Pass çekilişine kesinlikle katılmayı unutmayın. Çekiliş sonuçları onur nokta P N G Instagram adresinden açıklanıyor. Orayı takip ederek arkadaşlar her gün her gün arkadaşlar kazananlar açıklanacak. Ve dostlarım bence takip edin. Hikayelerinde kendi isminizi görürseniz hemen iletişime geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada dostlarım tamam artık <laughs> hepinizi seviyorum dostlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın.